Şimdi, şimdi başka bir şey söyleyeceğim.
Öyle yazıyor haberler.
Dedi ki, dedi ki aile dedi, karısı da kendisi de yabancı basından kesinlikle konuşmuyor ve yabancıların da onun lehine müdahale etmesini, bir şey yapmasını istemiyor dedi. Daha bir hafta evvel dedi. Nasıl efendilik adamda? O kadar gözümde büyüdü ki.
Yani bu benim meselem. Kendi devletimden, kendi mahkemelerimde.
Hayır, yani benim benim üstümden, benim üstümden Türkiye şey yapmasın. Zarar görmesin. Yani benim yüzümden Türkiye'nin itibarı düşmesin diyor. Kavala hiç yabancılarla görüşmüyor. Onlarla hiç muhatap olmuyor ve onların taleplerini geri çeviriyor ve reddediyor. Aile reddediyor.
Yani bizi kullanamazsınız diyor.
Bizi kullanmayın diyorlar yani dış ilişkilerde. Bu kendi meselemiz. Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama Tayyip Bey Soros bağlantısını, Soros'un
Geleceğim. Ona, ona, ona geleceğim. Ona geleceğim. Ve bu bana ne getirdi biliyor musun? Yahu bu dem, şey parlamenter sisteme geçilirse, yani başkanlık sisteminden sonra muhakkak Kavala ilk cumhurbaşkanı olmalı Türkiye'nin. Hak ediyor bunu. Gözümde çok büyüdü.